Merhaba arkadaşlar, Türkiye Profesyonel Tipler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Arkadaşlar, eee, videomuzu izledikten sonra beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Bugün sizlere İngiliz tipler ırkını dilim döndüğünce ve e, bilgim olduğunca olduğu kadarıyla sizlere e, tanıtmaya çalışacağım. Ben Türkiye Profesyonel Tipler Kulübü üyelerinden Kuşçu Özgür ve ayrıca bu YouTube sayfasını yöneten kişiyim arkadaşlar. İngiliz tipler adından da bilindiği üzere gececiler olarak adlandırılan bir ırk olarak bilinir. Bu ırk yüksek uçuş özelliklerine sahip bir ırktır ve uzun süreli uçum yapabilen bir ırktır. Ayrıyeten grup uçuşu yapabilme yetenekleri üst düzeydedir. Yüksek ve uzun saatler uçabilmesine rağmen evine çok sadıktır arkadaşlar. Evin üzerinde bir eksen belirlerler kendilerine ve o eksende gezerler. Kuşların sahibi dışarıya çıkıp da kuşlarını görmek istediğinde her baktığında kuşlarını görebilme imkanına sahiptir arkadaşlar. Çünkü e, çok yüksek uçmazlar, çok alçak da uçmazlar. Yani merdiven tarzı alçalırlar, yükselirler, alçalırlar, yükselirler ve bu şekilde her saatte, yani her zaman kuşlarınızı havada görebilme ve izleme, seyir zevki verme özelliğine sahip güzel kuşlardır. İngiliz tipler kuşu kendi ırkı içerisinde de isimlere ayrılan kuşlardır arkadaşlar. Bunların başında Harry Shannon, Piet van der Werf, Jack Boden, Mountain, Kinges, Meredith, Koçol gibi isimlere ayrılır. Bu isimler de bu kuşları üreten kişilerin isimleridir arkadaşlar. Yani e, ben üç beş ırkı kanı birbirine katmışım. Bir e, kuş ortaya çıkartmışım. Kendi ismimi vermişim. Bu tarz düşünelim. Fakat arkadaşlar bu e, İngiliz tiplerin kökeninin hepsi Asya yüksek uçucuları, İngiliz dönekleri, Fransız Kulumbet e, yani taklacı bir cinsten elde edilmiş. Aralarına tabi posta falan da e, dahil edilmiş e, çok eski zamanlarda iki yüz yıl öncesine göre. E, yani arkadaşlar pitbull gibi düşünün. üç beş kanı bir araya getirip elde edilen bir ırk. Tabi bu az önce saydığım isimlerin her İngiliz tipin kendine e, ait, kendine özgü bir uçuş stili var. Kimisi sert uçar, kimisi yüksek uçar, kimisi çok inatçıdır, kimisi çok e, alçak gezer ama hepsinin ana temeli İngilizdir arkadaşlar. İngiliz kanı taşır. Ben kendim şu anda e, sadece Shannon ve e, Koçol ırkı kuşlar besliyorum ve aralarında e, bir tane Werf ve Shannon'dan mixlenmiş bir kuşum var. Bu kuşların eğitim e, süreçleri zordur arkadaşlar. Bu kuşların yavru eğitimleri için mutlaka salma, salma sistemi olması gerekiyor. Yani salma sistemi de işte e, Evinizin çatınızın üzerinde bir salma oluşturup, telden bir salma oluşturup kuşların orada işte beş on gün kadar e, çevreyi izlemeleri ve çevreyi izlerken de e, yem eğitimi verilmesi. Bu kuşların yemleme eğitimleri özellikle yavrularda, yani uçum yapana kadar enerjisi düşük yemlerle, yani arpa tarzı yemlerle beslenilmesi gerekmektedir. Ve ilk uçuşlarını e, dropper dediğimiz kuşlarla birlikte yaptırılmalıdır. Benim görüşüm. Ben o şekilde yapıyorum. Dropper dediğimiz kuşlar da e, kümesin öncü kuşları diyebiliriz. Yani açık renkte kuşlar, beyaz renkte kuşlar. Bu kuşların uçum yaptıktan sonra aşağıya almanızı gerektirdiğinde o kuşları salıp da bu kuşları e, indirebilmeniz için kullandığımız kuşlardır dropper dediğimiz kuşlar. Yavrular droperlerle e, evin çevresine alıştırıldıktan sonra e, artık e, kendi uçumlarını yaptırmaya başlama gerekiyor. Yani droperlerden ayırıp da bütün e, uçurduğumuz yavruları tek başına uçurmaya başlamamız gerekiyor. Tek başına derken sadece İngiliz yavruların tamamını aynı şekilde uçurum uçuma salmamız gerekiyor. Ve bunlar da e, kendi aralarında hangisinin daha iyi kanat uyumu var, onların gözlemleyip onları kitler haline, yani gruplar haline bölmemiz gerekiyor. Biz kit diyoruz. İşte üçlü veya dörtlü gruplara ayırıp onları da haftada birer veya ikişer defa olmak üzere uçurarak birbirlerinin hareketlerinin uyumlarının e, dengelemek açısından sürekli aynı gruplar birbirleriyle uçması gerekiyor. Ülkemizde e, bu kuşların yarışları düzenleniyor arkadaşlar. Ülkemizde, yurt dışında da bu e, ırkın yarışları düzenleniyor. Ve e, yarışma kurallarının bazıları da şu şekilde yer alıyor. E, mutlaka uçan kuşlarda kulüp künyesi bulunması zorunluluğu var arkadaşlar. Ondan sonra kuş sahibinin bir e, kulübe üye olması zorunluluğu var. Ve en az üç kuş ve en çok da yirmi kuşa kadar uçurulabilme imkanı var. Yarışlara bir tane hakem mutlaka ve bu hakemin de herhangi bir kulübe e, üye olma zorunluluğu var. Gözlemci ve seyirciler de tabii ki e, buna dahil gelebilirler, izleyebilirler. Herkese açık olabilir yani. Yani arkadaşlar İngiliz ırkı beslemek iyi bir şeydir ve güzel bir şeydir ve zevk verir. Yüksek uçum yapar, e, sizi tatmin eder, uzun süreler uçar. Emeğinizi bir şekilde karşılarsınız arkadaşlar. Ve kuş alırken gerçekten e, dikkat etmeniz hususlar. Ben kendimce sizlere şöyle bir sıralayabilirim. Arkadaşlar kuşları bence izleyerek alın. Bunların mix dediğimiz kuşlar, yani e, eşleme kuşlar şu şekilde. E, İki ırkı birbirine eşleyerek, e, yani Boden'le e, Saanen'u birbirine eşleyerek ortaya mix dediğimiz kuşları çıkartıp e, uçuş sürelerini daha fazla uzatabilmek için arayışta olan arkadaşlar da var. Bu mix kuşlar da var. Ama benim demek istediğim size izleyerek kuşları alın ve gerçekten güvenilir kişilerden kuş alın arkadaşlar. Yani yüz lira, iki yüz lira paradan kaçıp da bilmediğiniz kuşlara para yatırmayın. Çünkü sonrasında çok pişman olacaksınız ve e, bu kuşları elinizden çıkartmaya çalışacaksınız. O yüzden araştırın, bilgili olun. Bilgili olmadan kuş almayın arkadaşlar. Bilgilenin, bu İngiliz ırkı ne yapar, ne yer, ne içer, nasıl uçar, nasıl konar, bunları önce bir öğrenin arkadaşlar. Ondan sonra istediğiniz e, kişiye gidin, izleyin, bir kere izleyin, iki kere izleyin gerekirse. Talip olun, alın kuşunuzu, güle güle besleyin. Arkadaşlar bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun, e, beğeni atın, yorum yapın. Sizlerin hepinizi seviyorum. Dilim döndüğü kadar bir şekilde e, sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Ve sormak istediğiniz soru e, olduğu zaman da bizim Türkiye Profesyonel Tipler Kulübü olarak Facebook sayfamız da var. Oradaki tüm yönetici arkadaşlara ve tüm arkadaşlara da danışabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Mutlu kalın.